İlk defa mı geliyor? Yoksa zaten bu vücudu kesin fark ederdim.
Hı hı. İlk defa geliyor.
Tanıyor musun?
Tanıyorum. Nişanlım.
Aa, canım pardon ya. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
E sen de bu kadar yakışıklı nişanlın olunca kilona dikkat ediyorsundur.
Hı. Ondan değil. Bebeğim ve ben sağlığımız için yapıyoruz bunu. Yoksa vücudumda böyle kusur gördüğüm bir yer yok yani.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, senin de sporun bittiyse eğer gidelim.
Tamam gidelim.
O zaman üstümüzü değiştirelim canım.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın hocam.
Yazık olmuş.
Biraz sıkı spor yapıyoruz galiba.
Vallahi aslında o kadar yoğun çalışıyorum ki. Haftada bir iki saat falan gelirsem iyi yani.
E demek ki altyapı sağlam.
Sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
En iyisi ben biraz daha çalışayım.
Vallahi kuzenin arkasından ne tür entrikalar çevirdiğim beni hiç ilgilendirmez. <laughs> Ayrıca bizim mahalleye geldiğini söyleyecek kadar karaktersiz biri de değilimdir. <laughs> De bana iyi bir iş verirsen tabii.
Ne işi Kurtuluş Bey?
Ee, vallahi inşaat sektöründe son derece tecrübeliyimdir. Ama çok sıkıldım o sektörden. Şöyle başka bir şeyler düşünüyorum. Mesela şoförlük olabilir. Yok ben de çok şey yapamadım şoförlüğü. Bodyguardlık. Bodyguardlık olur. Vur.
Ne yapayım?
Vur vur.
<laughs> Ya yapmayın Kurtuluş Bey, Allah aşkına lütfen. Ne gerek var böyle şeylere lütfen.
Oturun diyor ya. Vur.
Bakın Kurtuluş Bey, ben de gücümü bilemeyebilirim, size zarar vermekten korkuyorum.
<laughs> Zarar vermekten korkuyorum diyor. Ya sen vursan ne olur?
O zaman müsaadenizle ben size bir tane vuracağım.
Vur vur.
Kurtuluş Bey! Ah, Kurtuluş Bey! Kurtuluş Bey! İyi misiniz? Ben dedim ama bak ben dedim size sert durabilirim diye. Siz de beni yumuşak gördünüz tabii. İyi misiniz? Buyurun. Nasıl, daha iyi miyiz?
Boşluğuma geldi, boşluğuma.
Şimdi ben bir daha bir düşündüm de. Şoförlük de fena değil.
Bakın ama benim şoföre de ihtiyacım yok gerçekten.
E o zaman ben mecbur gidip Onur'dan isteyeceğim. Şimdi Onur'dan isteyince ne olacak? E mahalleye geldiğini anlatmak zorunda kalacağım. E tabi o zaman da ne olacak? Gazetecileri senin çağırdığını anlayacak. Ama ne bileyim canım, sen bilirsin.
Yarın gel başla.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama şimdi git.
Ha. İyi madem.
Şantajcı. Resmen şantaj yapıldım şu anda. Ne yapacağım ben bu adamla?
Sen burada mısın hala?
Arkadaşın gelmedi mi?
Şey, gelecek işi çıktı.
Anladım. E hadi gel seni evine bırakayım. Gel hadi gel.
Bu şarkıyı çok severim.
Biliyorum. Hatırlamadın mı? Sunroof, bu şarkı, sen, benim ceket.
Hatırlayamadım. Bu arada şey, yaklaştık.
Heh, tamam. Nereden olduğunu söylersen tamam.
Tabii. Bıraktığın için de teşekkür ederim sana.
Rica ederim, ne demek.
Ya gerçi seni aldım ama hayal mi?
Abi, buradan düz.
Bu değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Aa, yaşasın teyzem geldi.
Vay önüm. Ben seni beklemeden vallahi oturduk biz dayanamadık. Nasıl geçti e, şey, e...
Pilates anne.
Ay aman. E, pilatesin nasıl geçti?
İyi geçti. İyi geçti de.
Ne?
Onur da geldi.
Aa.
Senin Onur.
Sen mi haber verdin?
Ay yok, ben niye çağırayım? Hatta annem çağırdı sandım.
Ay ben niye haber vereyim? Aa, üstüme haşa.
Hayır.
Ne var be? Senden mi korkacağım?
Zaten Onur da öyle dedi. Tesadüf demek ki.
Ya, tesadüf mü yoksa senin doktorla konuşurken mi duydu? <laughs> Kesin duydu.
Hı.
Kıskandı.
Ay vallahi bence de kesin kıskandı. Yoksa bu kadar tesadüf olmaz değil mi anne?
Soluğu hemen orada aldı.
Vallahi bence de yüzde yüz öyle. Yani kusura bakmayın da Onur Sarıhan gibi biri senin benim gittiğim spor salonlarına adım bile atmaz. E biz de onların gittiği yerlerin önünden bile geçemeyiz.
Ay vallahi doğru söylüyorsun ablacığım. Ay yüzde yüz kesin inandım. Kesin kıskandı kızım seni. Ay anne. Ay bir de adam bak işini gücünü bırakmış peşine düşmüş Lale'min ha.
Hı.
Hı?
Aa, düşecek kıymetli kız bak.
Hı?
Ya bir şey söyleyeceğim, yok artık ya. Tamam, diyelim ki duydu geldi. Ama neden? Bebek için. Şimdi onun işi gücü bebek. Bakalım ben böyle ters bir hareket yapıyor muyum, bebeğe zarar verecek miyim? Bunların peşinde zaten kendi ağzıyla söyledi. Bebek doğana kadar attığın her adımı bana söyleyeceksin dedi.
Bahane bunlar ayol, bahane. <clears throat> Anneciğim sen kapa kulaklarını bakayım. Ha.
Üf yine mi anne?
Şişt bana cevap verme, kapa kulaklarını. Bunun babası da böyle. Sürekli Gülşah'a bahane edip böyle peşimde koşuyor. Ha? Bak bir tane çomağı hazırla. Bu kadar hisleri kuvvetli olmuş olsaydı yemin ediyorum altından çoktan köşeyi dönmüştük biz.
Nünüm?
Ay ne var Kurtuluş, ne istiyorsun?
Ee, Nünüm ben e, şey diye düşündüm. Hani Gülşah'ı indirsen de ben onu bir parka götürsem.
Aa, bu saatte akşam akşam ne parkı Kurtuluş?
Ha, e, saat geç oldu değil mi? E, o zaman yavrumu aşağı indir de bir yüzünü göreyim. Çok özledim. Nünüm, seni de çok özledim.
Kurtuluş, sen beni özleme. Mümkünse bu duygu yoğunluğundan da çık, tamam mı? Yarın gelir Gülşah'ı alır parka götürürsün. Hadi kapa.
Ama kapattı. Ulan Kurtuluş, senin ben erkekliğine tüküreyim. Bir anlık zevk için karını kızını heder ettin ya. Ulan senin erkekliğine... Ay, ha.
Ayağım kırıldı galiba. Ulan ayağını kafanı kafanı. Her şeyi hak ediyorsun sen.
Görüyorsun değil mi? Az önce eniştenle nasıl konuştum? Hı.
Ya tamam gördüm görmesine. Ama bakın bana bu dünyada hiç kimse Onur'un birini kıskanabileceğini asla inandıramaz. Ya Onur kim? Birini kıskanmak kim ya? Ama gülmeyin ya. Üf, üstümü değiştiriyorum.
Canım canım. Ya hakikaten.
Ne?
Hadi anneciğim.
Afiyet olsun, ellerinize sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kız saf. Gerçekten saf ama şeyi anlamıyor. Var ya, asıl bu Onur'u kıskanıyor.
Ay değil mi ya?
Ben böyle anladım böyle biraz gergin şuraları falan.
Anne Sen çok fenasın ha.
Kıskanıyor. <laughs>
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim.
Gerçekten beni kıskanıyor olabilir mi ya?
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Ne diyorsun Lale ya? Ne diyorsun?
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmur sevdam.
Filiz, şimdi bizi görünce aa, şok olacaklar.
<laughs> Şokarella yani her zaman.
Alışverişe çıkıyorlar ve benim gelinime haber veren yok, öyle mi? Sence ben böyle bir şeyin altında kalır mıyım? Aldır kızım aldır. Ne istiyorsan aldır. Ona bir alınıyorsa sana üç alınması lazım. Oh.
Kim ki şimdi bu gider ayak? Allah.
Merhaba. Aa, ay selam. Merhaba anneciğim. Ne oldu? Beni görünce şok mu oldun? Ay bir dakika. Yoksa bu sefer botoksunu biraz fazla mı kaçırdılar sanki?
Hı?
Biz anneciğimle dışarı çıkıyorduk da. Ama siz yabancı değilsiniz. Buyurun geçin, rahat edin evde.
E, nereye gidiyorsunuz?
Önemli bir işimiz var ama seni çok enterese edecek bir durum değil.
Aa, rica ederim Yıldız, lütfen. Biz kocaman bir aileyiz. Yani siz enterese eden her şey bizi de enterese eder. Nereye gidiyorsunuz? Ay ikiniz de çok şıksınız. Hey, düğün alışverişi mi yoksa?
Evet kızım.
Harika, harika. O zaman biz de geliyoruz, değil mi? Hem Filizciğime de bir şeyler bakarız.
Ay anneciğim ne kadar düşüncelisin. Hem ben Lale ile zaten samimiyetimi arttırmak istiyorum. Çok tatlı bir kız. Hele o şebek suratlıdan sonra.
Kızım.
Kızım böyle şeyler söyleme, böyle yakışıksız şeyler. Ayıp.
Ay upsi çok pardon babaanne.
Hadi hadi geç kalmayalım. Hadi kızım. Hadi anneciğim. Buyurun. Buyurun anneciğim.
Buyurun.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi çocuğum. Yıldız'cığım hadi.
Kesin gizli kamera yerleştirdi bu eve, kesin. Yoksa bu kadarını nereden bilecek bu kadın?
Lale! Lale kızım hadi bekliyoruz.
Geliyorum anne.
Nilüfer, şey yapmıyorsun değil mi bir tanem? Bozulmuyorsun değil mi kızım? Nergis'le gidiyoruz diye.
Ay yok anneciğim ya. Ben zaten anlamıyorum öyle şeylerden. Nergis daha iyi anlıyor.
Ey canım benim.
Şişt, bana bakın ha. He? Böyle güzel şeyler beğenin. Bana da güzel şeyler bakmayı unutmayın ama.
Ha sen bana bırak falan diyorsun ama bak abartmak yok.
Ay yok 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 tamam abartmak yok. Biz biliriz herhalde bu işleri biraz.
Hadi.
Hadi hadi ay fenalık bastı. Hadi
Hadi öpüşmeyin, hadi kolay gelsin.
Merhaba.
Bacanak ne yapıyorsun?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Ay, ne olsun işte ya, biz de yeni işe başladık.
İşe başladınız.
E şimdi arabayı değiştirince şoför ihtiyacı oldu. Ne zamandır da düşünüyordum.
Ya baktı benden iyisini bulamayacak. <laughs> Normal tabii.
Anladım. Hayırlı olsun.
Benim telefonum arabada kalmış ya.
İyi hadi git al gel, bekliyorum ben.
Kurtuluş Bey, benim telefonum arabada kalmış.
Ha.
Bir zahmet.
Ha şoförüm niye telefonu şey yap diyorsun? İyi tamam tamam. Ben şu telefonu şey yapayım geleyim.
Zamanla daha iyi olacak, öğrenecek.
Ne demek oluyor bu Erol?
Ne ne demek oluyor Onur? Şoför de mi almayalım?
Erol, eğer Lale'nin ailesine yakın olup ortalığı karıştırmaya çalışıyorsan elinden geleni ardına koyma. Yeni şoförün hayırlı olsun.
Sağ ol kuzen.
Ben bunu hiç düşünemedim biliyor musun? Şu anda bir krizi fırsata çeviriyorum sayende. Sağ ol kuzen. <laughs> Kurti gel buraya.
Kurti? Telefonu şey yaptım.
Çok sağ ol. <laughs>
Ee, ben bir eve mi gideyim? Ya bir eve gideyim mi? Çok acil bir şey çıkmış. Arabayı alayım mı eve gideyim?
Sen ne yap biliyor musun? Şu arabayı al doğru eve git.
O zaman ben bir gideyim geleyim.
Ama geri gel.
Ee, gelirim gelirim. İyi tamam.
Hadi. <laughs> Demek ki onu öyle, onu da öyle. Allah'ım yine de hadi.
Salihacığım, Lale benim gelinim. Gardırobunu yeniliyoruz. Sen onu baştan ayağa giydirirsin. Artık iç giyim, dış giyim ne lazımsa. E, aksesuar, ayakkabı, çanta. Sana emanet. E tabii annesiyle, kız kardeşiyle de ilgilenirsin.
Bir de evde üçüncü var. Yani toplam.
Peki ya benimle kim ilgilenecek?
Tabii kızım. Sen de ne istiyorsan alırsın.
Elif Hanım.
Elifciğim sen de bize şöyle renkli biraz bluz, bluz, muluz bir şeyler.
Bir bakalım tutalım üstünü anneciğim.
Bu daha, evet şöyle ha.
Yani sanki sıradan gibi.
Ay zarif canım. Sofistike falan gibi bir şey. Aa, o şeye de bir...
Ay <laughs> akşama yemek var ya, ben de kendime bir şeyler alayım diyorum. Geliyorsun değil mi yemeğe?
Yani ne yemeği bilmiyorum ki.
Kız Japonlarla akşam yemeği. Onur söylemedi mi sana? Eşler de katılıyormuş. Beraberiz yine akşama.
Yok, Onur bir şey söylemedi bana.
Aa, Laleciğim, Onur bana söyledi. E, biliyorsun, e, misafirleri Japonya'dan. Onur bütün gün onlarla meşgul olacak. Seninle de ben ilgileneceğim. E, şöyle akşam yemeği için de sana şık bir elbise alalım ha?
Ay buldum buldum. Bak Lale senin çünkü bu
Laleciğim, bu akşam yemeği Onur için çok önemli. Onu yalnız bırakmazsın değil mi? Ne kızım? Ha?
Bırakmam.
Aferin. Ee, şey... E, biraz daha şöyle şık bir şey. E...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.